Biz bugün sizinle üç oyun oynayacağız. İlk oyunumuz Canım Kardeşim olacak. Hadi gelin oyunumuza başlayalım. Ee, biz hatırlarsanız bir defa oynamıştık bunu. Mine ile oynamıştık. Şimdi ise Müge ile oynayalım. Hadi gelin. Hangi bölümünü oynayalım? Tamam, Lale Hanım'la başlayalım. Bugün anneyle ne yapmak istersin? Bugün anneyle acaba ne yapalım çocuklar? Siz söyleyin. Tamam. Mirket'e banyo yapalım. Misketti neydi? Şimdi bunu tarayacağız güzel güzel. Bizim sevimli kedimizi çocuklar. Hı hı. Hadi aferin bize. Bakın şimdi güzel güzel yıkayacağız. Şimdi ise kurulayacağız. Aferin bize. Bakın ya sen elini ya. Aha, bugün anneyle ne yapmak istersin? Şimdi de hadi yemek pişirelim. Hadi gelin çocuklar. Yemeklerden hangisini yapsak? Krep mi, çorba mı, sucuklu yumurta mı, pilav mı? Tamam, pilava başlayalım. Pilavımız için ne yapmamız lazım arkadaşlar? Önce tereyağımızı koymamız lazım. Sonra şehriye. Sonra tuz. Sonra salça. Sonra domates püresi. Pirinç dökmemiz lazım ve onu karıştırmamız lazım. Hadi gelin sizinle birlikte karıştıralım. Tamam. Şimdi biz pilavımızı koyalım sobamıza. Hadi yirmi saniye bekleyelim ki bizim pilavımız pişsin. Hadi gelin çocuklar bekleyelim. yedi saniye, altı saniye, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Evet, pilavımız hazır çocuklar. Şimdi ne yapsak? Tamam, krep yapalım. Krepimiz için ne, yap ne yapmamız lazım? Tuz dökmemiz lazım. Sıvı yağ yok, süt dökmemiz lazım. Sıvı yağ dökmemiz lazım. Onu da hatırlatayım ki çocuklar. Un ve vanilya. Onu da hatırlatayım ki çocuklar, süt e, yatmazdan önce süt içmemiz çok sağlıklıdır. Ve sabahlar süt içmemiz çok sağlıklıdır gerçekten. Yatmazdan önce bir e, bir fincan süt içmemiz çok ama çok güzeldir yani bağışıklığımız için. Hepinize de tavsiye ediyorum süt içmeyi.
on, dokuz, sekiz. Ama çok şirin yememiz olmaz çocuklar. Yani tuzu da şekeri de yerinde yememiz lazım. Yerinde dökmemiz lazım. Evet, kreplerimiz hazır. Tökmemiz lazım. Çok da e, şey faydalı değildir tuz, şeker. En çok da şeker çok e, kötüdür. Yani çok yesek. Tamam tamam. Şimdi çorbamıza geçelim. İlk önce ne koymamız lazım tavaya? Tereyağı. Sonra kırmızı mercimek. Bakın bu çocuklar mercimek. Bu bulgur. Kabak. Ay ay süt süt. Süt. Kabak. Kereviz. Ve tuz ilave etmemiz lazım sonda. Şimdi bunu güzel güzel karıştıralım. Evet. Biz çorbamızı karıştırdık. Şimdi bunu sobaya atalım ki pişsin yani. Sobun, sobanın üzerine koyalım ki güzel güzel hopur hopur kaynasın ve çorbamız hazır olsun. Birazcık beklememiz lazım yani yirmi saniye. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Hmm, mis gibi onun kokusunu içime çekebiliyorum. Şimdi kahvaltılık yapacağız. Sucuklu yumurta. Önce buraya ne koymamız lazım? Yumurta kırmamız lazım. Sonra bunu güzel güzelce karıştırmamız lazım. Güzel güzel karıştıralım. Evet. Sonra sobaya tereyağı dökmemiz lazım. Yumurta, ay, e, sucuklarımızı dökmemiz lazım. Sonra da üzerine bunu dökmemiz lazım. Evet, şimdi bekleyelim. Sabah yemeğimiz bu. Hmm. Evet. Bakın arkadaşlar, yemeklerimizden hepsini yaptık. Krepimizi de, çorbamızı da, sucuklu yumurtamızı da, pilavımızı da. Aferin bize. Şimdi tatlar bölümüne geçelim. Bu yemek, bu tatlı. Evet. Sütlaç yapacağız. Aa ne güzel, şimdi sütlaç yapıyoruz. Önce kabımıza süt dökmemiz lazım. Tabii ki. Adı, adını anlayalım. Sütlaç. Sonra vanilya eklememiz lazım. Ay vanilya. Sonra şeker dökmemiz lazım. Sonra pirinç dökmemiz lazım. Sonra ise bu karışımı karıştırmamız lazım. Güzel güzel. Aferin bize. Şimdi bunu mikrodalgaya koyalım. Bekleyelim. Yani sobamıza.
üç, iki, bir ve sıfır. <gasps> Ne güzel kokuyor. Bakın sütlaçımız hazır çocuklar. Şimdi waffle yapacağız. O en sevdiğim waffle. Kabımıza önce ne dökmemiz lazım? Süt. Sonra yumurta. Sonra un. Sonra sıvı yağ. Sonra şeker. Ve tabii ki vanilya dökmemiz lazım. Aferin bize. Şimdi bu karışımımızı güzelce karıştıralım. Waffle'ımız için. Bunu şimdi sobaya atalım mikrodalgamıza. Güzel güzel. Waffle'a dönüşsün, pişsin. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Anne bakın çilek, böğürtlen, kremam ne güzel. Şimdi ise hangisine geçeceğiz? Tatlılarımızdan. Tabii ki elmalı keki. Burada her şey aynı: süt, yumurta, şeker, meker, yumurta, tereyağı. Sadece bir tane işimiz var, o da elma dökeceğiz. Elmalı kekimizi çok severim ben, elmalı keki çok güzeldir. Çikolatalı kek değilmişim, o da çok güzel, ikisi de. Çikolatalı kek zaten çok zaman yiyoruz. Tamam, önce ne dökmemiz lazım kabımıza? Un. Sonra şeker. Sonra bir yumurta kırmamız lazım içerisine. Sonra içerisine süt dökmemiz lazım. Tereyağı. Ve tabii ki en sonunda işimizin en güzel kısmına geliyoruz. Elma dökmemiz lazım tabii ki çocuklar. Unutmayın elmanı. Elması bunun hiçbir tadı olmaz yani kekin. Hadi güzel güzel karıştıralım. Evet çocuklar, şimdi bunu sobamıza atalım. Aferin bize. Şimdi gene çikolatalı kekimiz yapmayalım. Zaten yapmıştık başka bir bölümümüzde. Şimdi geçelim Galip Bey'imize. Galip Bey'imizle oynayalım. Ne yapalım Galip Bey'imizle?
Tamam Galip Bey'imizle bahçıvanlık yapalım. Bahçıvanlıktan sonra sizinle bir oyun oynayacağız. T R T Rafadan Tayfa Tornet. Ben oyunu çok sevmiştim diğer bölümümüzde oynadık da onun için yeniden oynayacağım. Çokunuz beğenmiştiniz bunu bölümünü T R T Rafadan Tayfa'nı. Evet. Konuştum ya, birazcık vakit gitti. İçerisine kazıyoruz güzel toprağımızın. Tohum döküyoruz. Aferin bize. Dökelim. Evet. Şimdi buna ne yapmamız lazım? Sulamamız lazım. Çünkü hani yetişmemiş. Yetişsin. Sonra onları küçük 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 keseceğiz. Ay buraya. Aferin size. Şimdi bunları kesmemiz lazım. Seni keselim. Seni keselim. Tamam. Seni keseceğiz. Seni keseceğiz. Bakın biri tamamlandı. Kızım kim tamamlandı? Hepsinden iki, birinde iki tane üçte ikisi. Birinde üçte bir. Diğerisi papatyamızda üçte sıfır. Maalesef yani ne yapalım çocuklar? Hayat böyle. Yani. Evet. Şimdi içerisine tohum dökmemiz lazım. Ve tabii ki işin asıl kısmı onu sulamamız lazım. Öyle mi? Aferin bize. Şimdi bunları keseceğiz. Bunlar zaten yapmıştık. Niye papatyamız çıkmıyor bizim? Çok kötüyüm. Siz çok kötüsünüz ya. Niye papatya yapmıyorsunuz bizim için çocuk? Niye çıkmıyorsunuz papatyalar? Çıkın ya siz de. Ay, ye, çıktı. Ay, sayılmıyor mu? Sayılmıyor. Çok kötü. Sayılmıyor çocuklar. Hepsini birlikte yapmamız. Evet, şimdi sulayalım. Olmuyor. Hepsini yapalım. Şimdi bunu sulayalım.
Ya. Yeter yani artık. Olsana. Kızım. Şimdi bekleyelim büyüsün. Çabuk büyüdünüz ya çocuklar siz. Aferin bize, bu bölümümüzü başarılı geçtik arkadaşlar. Şimdi gelin başka bir bölümümüz oyun oynayalım yani. Hmm, T R T Rafadan Tayfa Tornet. Tamam, hadi gelin. Yükleniyor. Evet. Oyunumuza başladık. Par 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 alalım bütün bombalarımızı. Aa, kimize yardım etmemiz lazım. Hariye. Haydi çabuk gidelim. Hadi. Tabii ki şeylere dememiz olmaz. Hmm. Engelleri, taşlara falan onlara dememiz olmaz. Yoksa canımız gidecek. Hala arkadaşlar on dört par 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 adı bombadır iyi. Aa, yağmur yağıyor, ıslandım. yüz kaç? Hadi bakalım. Kaç metre gidiyorum? iki yüz on iki metre ve gidiyorum yine. Enerjim niye azalıyor? Ben ne yaptım? Puf, puf. Biri beni durdursun. Haydi gidelim çabuk, hadi gidelim. Hayriye yardım etmemiz lazım çocuklar. Haydi gidelim. Dı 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 dı. Kapak yirmi dokuz. Ee, mesafe üç yüz doksan altı. Yardım sıfır, toplam, toplam dört yüzmüş. Aa, bakın arkadaşlar, yüksek skor dokuz yüz elli altı metre olmalı. Kapaklarsa sekiz bin sekiz sekiz bin sekiz yüz bin yirmi dört olmalı. Evet, sekiz bin. Ha, sekiz bin yirmi dört olmalı. Tamam, bir daha oynayalım. Gittik. Hadi gelin arkadaşlar. Par par. O zaman par parları çok alalım. Oley. Aferin bize. Hadi gidelim. Seninle gidelim. Hadi gidelim. Hadi ne kadar parparımız varsa onları götürelim. Hı hı. Biri beni durdursun. Ay, ne söyledim? Oley. Bum bum buma daldık. Hop hop hop. Enerjim azalmasın. Oley.
<sighs> İnşallah çok olur enerjim. Metrim çok olmasını istiyorum. Gözüm metrde kaldı. Biri beni durdursun. Kim durdursun seni yalan. Aa, rüzgar geliyor. Yavaş ol. Bak Basri amca sinirlenir sana yoksa. Hala gidiyoruz yani en azından. Ay enerjimiz bitti. Of, kapak çok olmalı yani en az sekiz bin altı bin elli dört olmalı, tamam. Gidelim. Enerjimiz azalmamalı, tamam mı? Enerjimizin azalmasına yol veremem. O yüzden çok az taşa çarpmamız lazım. Sana yardım edecek vaktim yok yani Hayriciğim. Ama yardım etmek iyi bir şey. Çocuklar siz yapın. Niye benim enerjim azalıyor acaba? Nedendir bilmiyor musunuz? Peki yardımdandır. Yardımdan olabilir mi? Aa, yani çok yardım yapıyoruz. Taşıyor ve enerjim azalıyor. Tamam o zaman bu sefer yardım yapamayacağım. Esas bombaları almam lazım. Hadi gidelim ya. Ne alakası var? Bence ondan değil, herkese yardım etmemiz lazım. Biri beni durdursun. Bomba niye azalıyorum ben? Bomba. Bir tanesi kalmıştı. Yuppi. Alamadık ya. İşe bak. Yuppi. Hadi. Hadi. Gidelim o zaman. Ley. Bakın almaya çalışıyorum ki bütün bombalar bende olsun. Yani kapaklar. Rozet. Ha, buldum o hani kapak yani rozet. Arkadaşlar bir bölümüne bakmış mısınız? Bakmış mıydınız e, Rafadan Tayfa'nın? E, rozet. Rozetler bir bölümü vardı. Kapak. Hmm, düştü mü yanınıza? Yoksa yok mu? Bakın hatırlıyor musunuz o bölümünü? Rozetler. Bak bu da o kapak. Rozet. Bakın. Par par par. Sadece onun par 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 sesi gelmiyordu. Bu niye öyle geliyor acaba? Bakın böyle gösteriyor. Orada yani Hayri düştü. Durdum. Aa, çok rüzgar ama çok çabuk geçti rüzgar. Azalıyorum, rozeti yok. En azından biliyor musun sen ne kaç olmalısın? sekiz bin yirmi kaç olmalısın sen? Sen hala elli beşte kalmışsın ya kapak. Böyle bir şey mi olur kapak? Çok bir zor oyun yani. İşte rozet rozeti ben nasıl alayım sekiz bin kaç?
Ne? Şimdi değişti. dokuz bin dokuz bin beş yüz yirmi iki oldu. Neyse. O zaman ne dersiniz? Bir daha oynayalım mı? Oynayalım, sonra size başka bir oyun göstereceğim arkadaşlar. Şimdi sonra da onu oynarız. Hadi gelin. T R T Hayri Uzay'da oyun oynayacağız. O da Rafadan Tayfa'ya ait. Hadi bakalım. Hadi gidelim. Hadi. Burada düşecek Basri amcamız. Basri. Basri Bey. Değildik. Hadi başlayalım. Gidelim, rozetler almamız lazım. En az o rozetler dokuz bin beş yüz, dokuz bin, dokuz bin beş yüz yirmi iki olmalı böyle. dokuz yüz elli altıda metre olmalıydı, öyle mi? Evet, metre olmalıydı. Evet. Dedi. Hadi gidelim. Ama ben de rozet çok az yani çocuklar böyle olamaz. Yani bu çok zor bir oyun. Sonra hakkından başka Hayri'yle de gireceğiz. Basri amcayla da gireceğiz. Ne kadar insanla gireceğiz. Biri beni durdursun. Çok hızlı gidiyorum gerçekten. Yavaş ol. Bak Basri amcan sana sinirlenecek. Enerjim çok az kalmış çocuklar. Kapakları alayım. Par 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 par. Oley. Mıknatısımız var. Yeah yeah. Bıp bıp. Tut. Tamam. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sağ olun.